Selam futbol severler, Süper Lig'den son dakika haberleriyle karşınızdayız. Birinci haftanın en çok konuşulan maçı olan Gaziantep FK Galatasaray maçındaki o tartışmalı penaltı pozisyonunu konuşacağız. Birinci dakikada Gaziantep FK'dan Sorecu sağ kanattan ortasını yaptı. Galatasaray'ın kalecisi Muslera topu çeldi ve top Davinson Sanchez'in koluna çarptı. Gaziantep FK'lı oyuncular penaltı için itiraz ettiler ama VAR ekibi pozisyonu inceledikten sonra penaltı kararı vermedi. Peki neden? İlk karar topun Muslera'dan, yani takım arkadaşından geldiği yönündeydi. Bu yüzden faul çalınmadı. Ancak bazı yorumcular Sanchez'in kol hareketinin doğal olmadığını savundu. Kolunu yere paralel bir şekilde hareket ettirerek topa omuz hizasında temas etti. Sizce bu bir el pozisyonu muydu? Bu karar büyük bir tartışma başlattı. Kimileri kol hareketinin tamamen doğal olmadığını ve penaltı olması gerektiğini savunurken, kimileri de kararının doğru olduğunu düşünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? VAR doğru kararı mı verdi yoksa bu kaçırılmış bir penaltı mıydı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla futbol heyecanı ve güncellemesi için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Futbol ateşi hiç sönmesin.